Bak daha ayrılalı 2 yıl olmuş, gitmiş sevgili yapmış Zehra.
Değil mi? Menopoza falan girmeyi bekleseymiş.
Ne demek kanka, yapamaz yani, olur mu öyle?
Nasıl ya, sen hala seviyor musun bu kızı?
Yo sevmiyorum da yapamaz yani, olur mu öyle şey?
Sana ne oğlum o zaman, rahat bıraksana.
Kanka bak kim geldi. Merhaba Aykut, ne haber?
Aa Zehra hoş geldin.
Ya barıştık. Ya hayatım ben çantamı falan koydum.
Tamam bir tanem getirelim.
Kanka ben ayrılacağım, yapamıyorum ya, çok
Oğlum niye barıştın o zaman, salak mısın sen?
Hayret bir şey, yine sevgili yapmış hem de yeni. Yine yeni yeniden.
Bak, o kadar şerefsizliğine rağmen hayatına devam ediyor kız, rahat bırak yani.
Kanka olmaz yani, böyle sevgili yapar. Kanka bir yardım et be, gel gel çabuk.
Ne o sırtındaki senin?
Lan niye kaçırdın kızı manyak? Kanka sevgili yapıp duruyor, bunu saklamamız lazım. Oğlum hem kızı sevmiyorsun hem benim olsun diyorsun. Hasta mısın sen? Sevmediğin oyuncağa başkası dokununca kıymete biniyor. Çocuk musun sen? Büyü lan biraz.
Bana ne abi, yapmayacak ya, hayır.
Saçmalama, götür şu kızı, manyak mısın? Başımıza iş Yardım etmeyeceksen boz.
Hayır ya, saklayacağım.
Boz o zaman.
Oğlum şu Televizyonu da ikiye böleceğim ortadan şimdi kalemle.
kızı götür, deli misin
Sağ taraf senin, solu izlemeyeceğim.